Herkese merhabalar, ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Bugün JavaScript dersimizin ikinci ayağı olan değişken tanımlama, değişken türleri hakkında konuşacağız. Şimdi yapmamız gereken ilk şey editörümüzü açıp H T M L aç, H T M L kapa, head aç, head kapa, body aç, body kapa taglerini yazdıktan sonra body'nin içerisine script aç ve script kapa tagini yazmak. Çünkü bildiğimiz üzere JavaScript kodunu yazmak için bu script aç ve kapa taglerine ihtiyaç duymaktayız. Bunu yarattıktan sonra internet sayfamızı default browser'ımız vasıtasıyla açtığımız zaman bizi boş bir internet sayfası karşılıyor. Çünkü içine herhangi bir kod yazmadık. Şimdi bugün dediğim gibi göstermek istediğim ilk şey değişken atama. Ondan önce isterseniz bir önceki derste öğrendiğimiz document nokta write komutuna bakalım. document nokta write yazıyorum, tırnak açıyorum. Yakın kampüsü izlemeye devam edin yazıyorum. İki nokta koyup tırnakla kapatıyorum. Parantezimi kapatıp noktalı virgül koyduğum zaman, save edip sol tarafı güncellediğim zaman bu ibarenin oluştuğunu görmekteyim. Şimdi yapmak istediğim şey şu olsun. Bir değişken atama. Değişken normalde yazımız bu şekilde yakın kampüsü izlemeye devam edin gibi statik bir yazı da olabilir. Ama aynı zamanda bir değişken vasıtasıyla onu değiştirebilirsiniz. Değişken vasıtasıyla bir değer yaratıp mesela x değeri deyip bunu bir sayıya eşitlersiniz. beş gibi, on gibi ya da herhangi bir ifadeye eşit-, eşitlersiniz. Yakın kampüs gibi, merhaba gibi ya da herhangi istediğiniz bir kelime, cümle, harf. Sonra <clears throat> zamanı geldiğinde bu ifadeyi değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla değişken dememizin kastı bu. Yani statik olanlar böyle yazı şeklinde gördüğümüz gibi yakın kampüsü devam edin ibaresi gibi. Ama variable yani değişken dediğimiz şey ise ileride değişebilecek, sizin değeriyle oynama, manipüle ettiğiniz zaman farklı değerler alabilecek ifadelerdir. Bunu yaratmak için JavaScript'te var yani variable yani değişkenin ilk üç harfi olan var'ı yaratıyoruz. Sonra diyelim ki x olsun değişkenimizin ismi. Bunu eşittir deyip herhangi bir sayıya, herhangi bir karaktere ya da herhangi bir yazı, kelimeye, bir cümleye eşitleyebiliyorsunuz. Diyelim ki bizim variable'ımız on olsun. on dedikten sonra noktalı virgül koyuyorum ve diyorum ki artık bundan sonra x diye çağırdığım her yerde on sayısını ifade edeceğim aslında. Hemen document nokta write'ı öğrenmiştik bir önceki dersimizde. document nokta write ne yapıyordu? Sayfamızda gelip bu yazdığımız parantez içine yazacağımız ibareyi ekrana yazıyordu. Şimdi document nokta write'tan sonra yukarıda yakın kampüsü izlemeye devam edin yazmıştım. Şimdi x'i basmasını istiyorum. Yani on değerini basmasını istiyorum. Yapacağım şey buraya gelip sadece x yazmak. Parantezi kapatıp noktalı virgül koyduğum zaman ve sayfamı güncellediğim zaman gördüğünüz gibi on ibaresi buraya çıktı. Diyelim ki ben x yazmasını istiyorum ama x'in değerini yazmasını istemiyorum. Dolayısıyla nasıl biz buraya yakın kampüsü izlemeye devam edin yazdığımız zaman buraya yakın kampüsü izlemeye devam edin yazısı çıktı. Şimdi ben istiyorum ki burada sadece x harfi olsun. on değeri yerine x harfi olsun. O zaman ne yapmam gerekecek?
X ibaresini tırnak içine almam gerekecek. Yine şimdi sayfayı save ettiğim ve sol tarafı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi artık on yerine de x ibaresi yazıyor. Şimdi biz mesela tekrar bunun on olmasını isteyelim. Dolayısıyla bunu silip x bıraktığım zaman save ediyorum ve on olduğunu görüyorum. Diyelim ki projenin üzerinden uzun zaman geçti. Artık on yazan yerleri, yani x olan yerleri on yazmasını değil, şöyle bir, bir sayı yazmasını istiyorum. Save ettim. Sayfamı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi direkt değişti. Yani bizim değişken dememizin nedeni de aslında bu. Direkt bir, bir ifadeyle, bir hareketle buradaki sayı, buradaki rakamın değerini değiştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla artık editörümüzde hangi ibareyi verdiyseniz sayfamıza da o yazmakta. Şimdi variable'ın tipleri var. Yani değişkenimizin tipleri var. Diyelim ki değişkenimiz böyle uzun bir sayı da olabilir. Tek haneli bir rakam da olabilir. Ya da ondalıklı bir sayı da olabilir. Mesela şuraya nokta koyalım. Save edelim. Sol tarafı güncellediğimizde gördüğünüz gibi ondalıklı sayıya dönüşüyor. Buna desimal deniyor. Bunun haricinde bir karakter de olabilir. Tıpkı şöyle S yazabileceğimiz gibi S olsun. Sol tarafı güncellediğimiz zaman gördüğünüz gibi S çıkıyor. Çünkü X'i basmasını istemiştik. Aynı zamanda değişkenimiz bir yazı, bir kelime, bir cümle de olabilir. Mesela yakın kampüs sitesine hoş geldiniz gibi bir yazı bırakalım. Save edelim. Sol tarafı güncellediğimizde bu yazının çıktığını görmekteyiz. Dolayısıyla bu değişkenimizin alabileceği farklı tipler var. İşte sayı olabileceği gibi, karakter olabileceği gibi, true false yani boolean denen hani doğru yanlış ibarelerini de alabilir. İlerleyen derslerde söylediğim gibi farklı farklı kullanımlarını göreceğiz. Fakat dersin bitirmeden önce alabileceği değerlerin yanında bu değişkenin isimlerini atama konusundaki esneklikten biraz bahsetmek istiyorum. Biz burada değişkenimizin ismini x olarak atadık. Değişkenimizin ismini on iki x ya da başına bir koyup bir x gibi yapamıyoruz. Çünkü zaten gördüğümüz gibi farklı bir renk alarak bize tepki veriyor. Editör diyor ki sen bunu bir x yapamazsın diyor. Çünkü değişkenimiz bir sayıyla başlayamaz. Bu özel bir durum. Aynı zamanda değişkenimiz eksi gibi bir şeyle de başlayamaz. Çünkü eksi operatörü aslında negatif, yani eksi bir ile çarpma operatörüdür. Dolayısıyla bu da olmaz. Ama alt çizgi x ile başlayabilir. Aynı şekilde operatörümüz and ile de başlayamaz ya da yüzdelikle de başlayamaz. Bunlar hep özel durumlar. Bunları ilerleyen derslerde öğren daha da derinlemesine bir şekilde öğreneceğiz. Şimdilik şunu söyleyebilirim. Değişkenimizin ismi istediğimiz kadar şöyle uzun bir kelime olabileceği gibi sonunda rakamların olabileceği, sonunda and işaretinin, yüzdelik işaretinin olabileceği herhangi bir değeri alabilir. Burada dersi bitirmeden önce yine değişkenimizin alabileceği isimlerle ilgili söylemek istediğim son şey de şu.
Diyelim ki değişkenimizin ismi x ama küçük x. Buraya gelip document write kısmına büyük x bıraktığım zaman ve save ettiğim zaman sol tarafı güncelleyelim. Sol tarafta gördüğümüz gibi ibarem kayboldu. Yani normalde daha demin öğrendiğim gibi olması gerekirse eğer X gördüğü yere yakın kampüse hoş geldiniz yazması gerektiği için burada yakın kampüse hoş geldiniz ibaresinin bulunması gerekiyor. Fakat şu an bulunmuyor. Dolayısıyla bu olay şundan kaynaklanıyor. İngilizce'de capital letter sensitive denilen bir durum. Yani eğer kodunuzda X, Y ya da değişkeninize ne ismi verdiyseniz içinde küçük harfle bulunuyorsa, yani içindeki harfler küçük harfse burada geldiğiniz zaman da harflerin küçük harfler olması lazım. Yani diyelim ki mesela burası şöyle olsun. X, A, B, C olsun. Siz buraya gelip X, A, B, C yazdığınız zaman, dosyanızı save ettiğiniz zaman gözükmeyecektir. Yani burada tanıttığınız değişkenle burada gösterdiğiniz değişken birbiriyle aynı olması lazım. Dolayısıyla A'sı büyük ve C'sinin de büyük olması gerekiyor. Dosyayı save edip sol tarafı güncellediğim zaman gördüğümüz gibi ibare oluştu. Dolayısıyla büyük harf küçük harf uyumu, yani büyükse büyük, küçükse küçük olmak durumunda. Değişkeninize böyle isimler atarken bu kurallara dikkat ederseniz sorun yaşamayacaksınızdır. Bugünkü dersimi bitirmeden önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videodan memnun kaldıysanız videomuzu like ederek ve yeni eklenecek videolardan en kısa zamanda haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza subscribe olarak videoyu değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.